Merhaba sevgili kovalar. Bugün 29 Eylül Pazar, güneş günündeyiz. Bazı yakınlarınız adına yapmanız istenen şeyler gözünüzde birer görev haline gelebilir ve dinlenmeye çekilmeden önce bunlarla ilgilenebilirsiniz. Böylece ciddi çabalarınız insanlarda minnet duygusu uyandırabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Eylül Pazar Güneş günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay sabah 10.31'de Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün ilk saatlerinde aile ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Duygularımızı ve kendimizi ifade etmekte zorlanabilir, bazı yanlış anlaşılmalarla karşılaşabiliriz. Saat 10.58'de Ay Aslan burcuna geçiş yapacak. Ay Aslan burcundayken duygusal ve içe dönük etkilerden uzaklaşıp kendimizi biraz daha öne çıkarma isteğinde olabiliriz. Yaratıcı ve sosyal çalışmalar, hobilerle ilgilenmek, çocuklarımızla zaman geçirmek için günün geri kalan kısmını değerlendirebiliriz. Bugün öğleden sonra 14.39'da Merkür Burç değiştirecek. Terazi Burcu'ndan ayrılıp Akrep Burcu'na geçecek. Merkür uzun bir süre 6 Aralık'a kadar Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde 20 Ekim 10 Kasım aralığında da retro harekette bulunacak. Merkür Akrep Burcu'ndayken zihinsel olarak daha içe dönük, derin, meraklı, araştırmacı, kuşkulu bir yapı verecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.